Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Caner ARI. Biliyorsunuz kanalıma uzun süredir video atmıyorum. Bunun sebebi de yeni bir eve taşınmış olmam. Bu biliyorsunuz nasıl bir süreç olduğunu, zor bir süreç. Yeni bir kitap çıkarmış, bastırmış olmam, hatta ilk kitabımı bastırmış olmam dersem daha doğru olur. Bu yüzden video atmaya bir süre ara vermiştim. Fakat kanalımı güncel tutmak adına, daha fazla bu süreyi uzatmamak adına da bir video çekmeye karar verdim. Bu videonun konusu da benim uzun yıllardır araştırdığım ve bir türlü doğru dürüst cevap bulamadığım fakat bir süre sonra kendi kendime düşüne düşüne, deneye deneye bulduğum bir cevap olacak. Nasıl mutlu olabiliriz? Bununla ilgili ben arkadaşlarıma hepsine sormuşumdur. Ya nasıl mutlu olabiliriz? Sence mutluluğun formülü ne? Veya bununla ilgili bir sürü yayın okudum internetten, bir sürü video izledim YouTube'dan, bir sürü kitap okudum. Fakat herkesin cevabı farklıydı. Yani bu cevapların da denediklerim, kafama yatanlar arasında denediklerim oldu. Fakat tam böyle istediğim anlamda beni tatmin eden bir sonuç alamadım. Ta ki kendi planımı, projemi oluşturana kadar. Şimdi arkadaşlar benim aslında mutlu olmamın nasıl olacağına bir isim koymam lazımdı. Yani bu oluşturduğum sisteme nasıl bir isim koyabilirim diye düşündüm. Şöyle bir isim buldum. Videonun adına da bunu yazacağım. Sahip olduklarını cilalamak. Sahip olduklarını cilalamak. Evet, biraz böyle havalı bir şey gibi ama ne dediği anlaşılmıyor tam olarak, değil mi? Birazdan açacağım arkadaşlar. Örneklerle anlatacağım size. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Bizim sahip olduğumuz, bu hayatta sahip olduğumuz birçok şey var. Mesela nedir bunlar? En basitinden beni izlediğiniz bu cep telefonu veya bilgisayardan tutun da sizin sahip olduğunuz eviniz, aileniz, komşularınız, işte varsa arabanız, eviniz, işte ne bileyim bardağınız, işte çay makineniz, mutfaktaki buzdolabınız, yani telefonunuz, kaleminiz, silginiz, her şey girer bunun içine. Yani aklınıza ne geliyorsa soyut somut her şey. İşte bunları cilalamamız bizi mutlu eden şeydir. Bunu şimdi açacağım. Şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Şimdi mesela bir adam düşünün. Bu adamın müstakil, böyle derme çatma küçük bir evi olsun. Gecekondu tarzında. Bunun da küçük bir bahçesi olsun. Bu ev bakımsız bir ev olsun ve bu evin de bahçesi daha da bakımsız olsun. Hani Anadolu'da böyle evler çoktur. Bu evin bahçesi bir türlü temizlenmez. Yabani otlar birikmiştir, yapraklar birikmiştir, hatta çöpler birikmiştir. Bununla ilgilenmez ve ne yapar? Daha kendinden daha iyi durumda olan büyük villaların, işte ne bileyim büyük rezidansların hayaliyle böyle yanar tutuşur insanımız. Ne yapar peki? İşte o lüks evlerde yaşayan insanların hayatlarına gıpta ederek bakar ve der ki bir gün ben de böyle olabilecek miyim?
Yani dizileri izler, böyle zengin hayatlara gıpta eder. O çarşıdan geçerken, işte o lüks evlerin önünden geçerken veya onlara gıpta eder. Veya lüks arabalara binen kişilere vay be bu lüks arabalara biz de binebilecek miyiz der. Kendi arabası vardır veya yoktur önemli değil ama işte eski püskü bir arabası varsa işte onu önemsemez falan. Şimdi şöyle düşünelim. Bu kişinin hali hazırda lüks bir ev alma şansı olsa almaz mı? Alır, değil mi? Bu çok net. Peki bu kişi alamıyorsa kendini böyle sürekli tüketmek yerine o bahçesini, müstakil evinin bahçesini güzelce temizlese, oraya güzel güzel çiçekler dikse, güzel güzel ağaçlar, meyve ağaçları dikse, orayı böyle tertemiz yapsa, piknik yapılacak bir alan yapsa, kamelya yapabilirse kendi imkanlarınca yapsa, çocuklarıyla oynayabileceği bir alan yapsa, evinin de işte akan çatısının damını işte onarsa, tamir etse, daha sonra o evini güzelleştirmek için duvarlarına ne bileyim böyle şekiller, desenler yapsa, evinin içinde de saksılar olsa, çiçekler olsa, ya bu şekilde güzelleştirse güzel olmaz mı? Veya bu kişi yine evinin mutfağında mesela düzensiz olan tabaklarını, çanaklarını düzenlese veya daha da ilginci bu kişi ailesine dönse de ailesiyle olan ilişkilerini biraz daha sıcak ve samimi hale getirmek için onlarla oturup sohbet etse, onları geliştirmek için onlara bir şeyler anlatsa, onlara bugün ne yaptın dese, onlara sevgi sözcükleri söylese, ailesini daha da sıcak ve samimi bir ortam oluştursa daha güzel olmaz mı? Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Bir insan sürekli elindekilere değil de dışarıdakilere odaklanırsa, elindekilere değil de elde etmek istediklerine odaklanırsa bir türlü mutlu olamıyor. Ben bunu fark ettim. Hani ben mesela bir araba almıştım. İlk arabamı aldığımda gözüm hep ya şu işte daha lüks olan arabalar yanımdan geçerken ya Caner bunları niye alamıyorsun demiştim. Kendi arabamı böyle çer çöp işte bagajı dağınık işte yerler pis falan öyle kullanıyordum. Ne bileyim işte kenarı çiziliyordu falan çok umursamıyordum yani böyle sağa sola giderken. Neden? Çünkü arabamı bir şey yerine koymuyordum ki. Ne arabalar var dünyada diyordum. Hatta böyle kötü arabası olup da ona böyle bakım yapanlara falan da ilginç geliyordu. Yani şaşırıyordum. Ne gerek var diyordum. Yani bu arabayı bakım yapsan ne olur, bakım yapmasan ne olur diyordum. İşte bu çok aslında doğru bir şeymiş. Bunu sonradan anladım. Bu aslında müthiş bir hayat felsefesi. Elindekiyle mutlu ol.
Mesela bir bardağınız vardır. O bardağa sarıl, o bardağı temiz tut, o bardağa gözün gibi bak. Yani bu çok önemli. Ya adam hiçbir şeyden mutlu değil. Evini sevmiyor, arabasını sevmiyor, işte komşularını sevmiyor, eşini sevmiyor ya, çocuğunu sevmiyor. Ya elin işte çocuğu şöyle, elin eşi şöyle. Kardeşim, elindekine bir sahip çık. Onu bir güzelleştir. Bu evde olur, arabada olur, eşinde olur, çocuğunda olur, evindeki çamaşır makinesi de olur, hiç fark etmez. Ya onların bir tozunu al, onları bir cilala. Onları nasıl daha fazla güzelleştirebilirim diye düşün. Onları nasıl daha kusursuz hale getirebilirim diye düşün. Yani buna kafa yor. Dışarıdakine kafa yorma. Yani dışarıdaki senin değil bir kere. Sen elindekiyle mutlu olmayı öğrenmeye çalış. Ben bu felsefeyi kendimce düşündükten sonra bununla ilgili inanın çok ilginç şeyler yaşadım. Yani sürekli hani daha fazla, daha fazla, daha iyisi, daha iyisindense kendi elimdeki çok daha iyidir mantığına geçtikten sonra ne yaptım biliyor musunuz? Yani evimi böyle kırık çarık ne varsa onları düzelttim. Sonra dağınıklıklar varsa onları düzelttim. Sonra cep telefonumun işte modelini yükseltiriz falan gibisinden değil de cep telefonumu nasıl daha hızlandırırım, hafızasını nasıl daha fazla, uykuya gereksiz uygulamalar, gereksiz fotoğraflar, bunları temizledim. Arabama gittim, arabamı temizledim. Arabamın işte bakımı gereken şeyler vardı ertelediğim, bunları yaptırdım falan. İnanılmaz bir mutluluk. Gerçekten bakın, insan sahip olduklarını ne kadar iyi bakarsa o kadar mutlu oluyor. Yani kıyafetleriniz, kıyafet dolabınız mesela. İçinde giymediğiniz, büyük gelen, küçük gelen, ne bileyim düğmesi kopmuş ama bir türlü onu diktirmek için terziye götüremediğiniz. Ya bunlar çok önemli. Bakın bir tane kıyafetiniz varsa bunun ne bileyim düğmesi kopmuşsa pantolonunuzun veya bir yeri tamir edilmesi gerekiyorsa, paçaları uzunsa falan bunu terziye götürüp yaptırdığınızda bu müthiş bir duygu. Yani çünkü elinizdekini siz kusursuz hale çevirdiniz ve artık o sizin için çok önemli bir değer haline gelmiş oldu. Artık siz yeni bir pantolon almaktansa elinizdeki pantolonu kusursuz hale getirmiş oldunuz. Bu fikir yapısı insanı en çok mutlu eden şey. Yoksa hani ben bir ev almışımdır. Daha iyisini almak için çabalarım, hedef koyarım, onu da alırım. Daha da iyisi var, onu da alırım. Daha da iyisi, daha da iyisi, daha da iyisi, sürekli bir stres. Bunalım. Ben size şöyle söyleyeyim. Fakir, gösterişsiz, hani fakir de dememize gerek yok ya. Gösterişsiz yaşamak işi herkesin yani isteği olabilir. Gösterişsiz bir evde Evine dönük, sürekli çalışan, evinin içini, evin ailesindeki bireyleri, evinin bahçesini güzelleştirmeye çalışan insanlar, ben de buna çok eminim. İşte o sürekli bir şeyler kazanan, sürekli bir şeyler alan insanlardan çok daha mutlu. Çok daha mutlu. Yani sahip olduğunuz nesnelere, eşyalara sıkı sıkı sarılın. Onları nasıl daha iyi hale getiririm diye sürekli düşünün. Yani nasıl daha yenisini, daha iyisini alırım değil. Nasıl bunu daha iyi hale getiririm? Aslında mutluluğun formülü bu kadar basit. Ben bu sisteme geçtikten sonra çok daha böyle rahat, çok daha dingin, çok daha böyle hayattan keyif alan birisi haline geldim. Bunu sizin de yapmanız mümkün. Mutlu olmanın formülü sahip olduğunuz şeyleri cilalamaktır. Sahip olduğunuz şeyleri artırmak değildir. Sürekli alışveriş yapmak veya alışveriş yapmak, daha iyisini almak hayaliyle yaşamak sizi sadece gerecektir, yoracaktır, mutsuz yapacaktır, stres yapacaktır. Kim olursanız olun, ister paranız olsun ister olmasın, bu önemli değil. Yani daha fazla şey almak daha fazla mutlu etmez. Elindekilere sahip çıkıp onlara kıymetini bilmek sizi mutlu edecektir. Bugünkü videomun sonuna geldim. Umarım anlatabilmişimdir kendimce mutluluğun formülünü. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup videomu beğenip düşüncelerinizi de yorum olarak yazarsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.